Mert Irmağı yeni yapılacak projeyle beraber Samsun halkıyla kavuşturulacak. Biz de konuyla alakalı Samsunlu vatandaşların görüşlerini aldık. Bakalım ne yanıt vermişler.
Mutlaka güzelleşmesi, biraz akıntı olması, ne bileyim ya yürüyüş yolu yapılması, park alanı güzel bir şey olur yani tabii. Esnaf olarak hoşumuza gider yani.
Koku da giderilecek bu bağlam.
Mutlaka hele yaz sonuna doğru pis bir koku var yani. Genel ne kadar temizlenmiş olmasına rağmen içinde pis koku oluyor yaz sonuna doğru. O kadar yani. Başka iyi olması tabii mutlaka bizim için de Samsun'da çok güzel olur.
Yapılan çalışmaların ardından buraya oyun alanları, kafeteryalar yapılacak ve Samsun'a kazandırılacak. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Bence gayet güzel olur. Çünkü zaten burada koku geliyordu. Kokudan dolayı ve görüntü kirliliği vardı. Buraya en azından kafeler falan gelse burası biraz daha canlanır. Malum sanayinin de yanında olduğu için biraz canlanması bizim için de iyi olur. Burada çünkü konutlar var, insanlar oturuyor burada. Yani bu görüntüden kurtulursa daha güzel olur. Hem ekonomiye bir katkısı olur burası canlanırsa, esnaf için ve vatandaş için iyi olur. Hem de bu görüntü kirliliği, koku falan azalır. Ben gayet güzel buluyorum. İnşallah güzel bir şekilde yapılır.
Çok güzel olur da burayı zaten öyle onun için yapmışlardı ama bir türlü burayı bir düzene koymadılar. Şimdi bundan sonra nasıl olur artık ıslah çalışması olur da buranın dibini derinleştirirlerse olabilir. Ama burada şu anda fareler geziyor, kol geziyor. Biz akşama kadar buradayız. Balık tutanlar falan oluyor ama buranın balığı da yenmez. Yani balık yenir, yenir diye yani tutuyor adam, millet kolaylık versin yani. Allah nasıl kabul ediyor onu bilmiyorum.
Buraya insanlar gezebilecek, kafelerde oturabilecek.
Çok iyi olur. Eskiden öyle bir şey için düşündülerdi burayı. Çok eskiden. Çok güzel de bir şey yaptılar. Yol sağ sol yol var. Araç bile inse gezse gezer burada ama şu anda bakın hep şey için. Bak o burada hep pislikler var bak burada. Onun için burada yani şu anda olmaz ama güzel bir bakım olursa Samsun'a büyük bir katkısı olur. Yani ben katkısı hani olacağından çok memnun olurum yapılırsa. Şu anda bile geziliyor ama pis işte yani fareler var. Bakıyorum bazı fare çıkıyor. Bak kedi fare gözlüyor da bak. Fare gözlüyor kedi. Ben seyrediyorum bunu. Bazıları da kaçıyor fareden.
Gezi yolu vardı aslında. Büyüksel geldi buraya 9 sene önce burayı götürdü yani. Yakışır. Daha güzel olur değil mi? Tertemiz olsa yani.
Yapılacaksa olur tabii. Niye olmasın? Yaptıkları her şey oluyor. Ama maalesef yapılması lazım. Bak görüyorsunuz değil mi?
Şu anda Mert Irmağı'nın durumu hakkında neler söylüyorsunuz?
Baksana sen de görüyorsun da.
Siz vatandaş olarak burası yapıldıktan sonra vakit geçirmek için de ailenizle gelir
Tabii ki gelirim. Çocuklarımla beraber gelirim tabii ki.
Yani o şey görüyorsunuz. Bir şey söylemeye gerek yok. Ortada manzara işte. Gelirse ben her gün burada yürüyüş yapıyorum. Her gün de şu gördüğüm manzara rahatsız ediyor beni. Ben manzaradan rahatsızım ve bir an önce toparlanması lazım. Yani kim yapacak, ne yapacak, nasıl yapacak bilmiyorum. Yaparsa güzel olur yani.